Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde futbolcu Adem Büyük var. Malatyaspor Galatasaray maçında talihsiz sakatlık oldu. Malatyaspor'un Galatasaray'ı ağırladığı kupa maçında hakem Özgür Yankaya ile Adem Büyük çarpıştı. Bir süre yüzünü tutan Adem saha içinde yapılan tedavinin ardından ayağa kalkarken oyun kaldığı yerden devam etti. Olaydan sonra birçok Twitter kullanıcısı konuyla alakalı tweetler attı. Bizler de bunları sizler için derleyip sunuyoruz. İyi seyirler diliyorum. Adem Büyük'ü durdurmak için takımımızda Özgür Yankaya gibi defansımız olmalı şeklinde espriler de yapıldı. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.